Gelir, sazı hurar, haydi avrat kalkın. Çocuklarla bir kalkıveririz. Oyuna öğretti beni. Kaya dibine düğüne gittik. Beni de götürdü. Kalk çalgıcı karısı kalk. Kalktım öyle yüzüne baka koydum. Etti saz çalıyor ya.
Hmm.
Etti çeneciğine.
Oyna diyor.
Sonra geldik, aşkım beni kıskansaydın ha dedim.
Kıskanmadın mı?
Düğün evinde oynayacaksın, ölüm evinde ağlayacaksın dedi. Yerde yatmasın, orada yatsın. Gerçekten bak.
Kıyamam.
Her yere çok.
Seni hiç kıskanmadı mı?
Hiç kıskanmadı. Ben de onu kıskanmadım. Orada oğlum var, zipsi çalıyor, zurna çalıyor.
Burada mı?
Evet. Burada. Bir uncağızım da olmasa kova geçecek kuzum benim.
Değil mi?
Hı, geliyor anacığıma ben bakarım anacığıma diye. Gelinlerim de var, torunlarım da var Marmaris'te. Çok şükür. Ne diyin ana değiller, ne eden kuzum yas edip oturun deyin.
Sevgili izleyenlerimiz, Ümmü teyze yaşamak lazım aslında. Kısa